Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere küçük küçük yağlı bazlama tarifim var. Bu bazlamalar pamuk gibi yumuşacık oluyor. Siz çayınızı demleyinceye kadar bazlamalarınız hazır olacak. İsterseniz kahvaltıda, isterseniz yemek yanında gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Hemen şimdi tarifimizin yapım aşamasına geçelim. İlk önce yoğurma kabımın içerisine bir paket maya ve daha sonra da bir tatlı kaşığı şekeri ekliyorum. Üzerine bir çay bardağı ılık su ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Sütü de ekledikten sonra bir fincan sıvı yağ ekliyorum. Tekrar bir karıştırıp unu ekliyorum. Toplamda 4 bardak un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. 4 veya 4,5 kullanabilirsiniz. Üzerine tepeleme bir çay kaşığı tuz ekledikten sonra hamurumu güzelce toparlıyorum. Kalan unu da ekleyip hamuru güzelce yoğuruyorum. Ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurum toparlandı ve yumuşak bir hamur oldu. Hamurun üzerini kapatıp mayalanması için biraz bekletiyorum. Sıcak ortamda 25 dakikada mayalanır arkadaşlar. Yumuşaklığı da bu şekilde gördüğünüz gibi. Bazlamaları dereotlu hazırladım arkadaşlar. Hamur mayalandıktan sonra birazcık üzerine ince ince doğradığım dereotunu ekliyorum. Eğer dereotunu sevmiyorsanız maydanoz da ekleyebilirsiniz. Uç kısımlarından ince ince doğrayarak mayalandıktan sonra bu şekilde ekleyip hamuru tekrar bir daha toparlıyorum. Bu arada hamurun maya kokusu da çıkmış oluyor.
Ve daha sonra unladığım kabın içerisine hazırladığım bezeleri koyuyorum. Bezelerim şöyle büyük bir ceviz kadar oldu arkadaşlar. Bazlamaları küçük yapacağım için bezeleri küçük hazırladım. İsterseniz siz tabii ki büyük de yapabilirsiniz. Çok az un ekleyerek hemen ilk bezemi açmaya başlıyorum. Yaptığım bezelerin tamamını bu şekilde açtıktan sonra bir bezin üzerine alıyorum. Daha sonra pişirmeye geçiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görünüşü var. Dereotu da ayrıyeten bir lezzet katıyor. Yine bunu da aynı şekilde çok az un ekleyerek açtım. Açılması çok kolay oluyor gördüğünüz gibi. Çok az bir un ekliyorum. İsterseniz merdane ile de açabilirsiniz. Pişirmeye geçince de ilk açtığımdan başlayarak pişiriyorum arkadaşlar. Tavayı önceden güzelce ısıtıyorum. Kullandığım tava döküm bir tava olduğu için önceden ısıtmam gerekiyor mutlaka. Bu şekilde ekmeklerin hepsini tavanın içerisine alıyorum. Hemen göz göz kabarmaya başlayınca diğer tarafını çeviriyorum. Bu şekilde çevirerek pişiriyorum. Ocağın altını bu arada hiç kısmadım arkadaşlar. Eğer ince bir tavada pişiriyorsanız ocağınızın altını orta ayara getirebilirsiniz. Her tarafından göz göz kabarmaya başladı gördüğünüz gibi. İnanılmaz derecede yumuşak ve lezzetli bir ekmek oluyor. Üzerine tereyağı sürerseniz daha da bir yumuşak ve daha da bir lezzetli oluyor. Sayfamı ziyaret ederek başka çeşitli ekmek tariflerime de bakabilirsiniz. Hangisini isterseniz onu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde çevirerek pişirdim. Hemen pişen ekmekleri servis tabağıma alıyorum. Yine aynı şekilde kızgın tavanın içerisine bazlamaları alıyorum. Gördüğünüz gibi aynı anda 6-7 tane ekmeği birden pişirmiş oluyorum. Her yerinden göz göz kabarmaya başladı. Gerçekten çok güzel kabarıyor. Hepsini açıp bezin üzerine aldığımız için ilk açtığımızdan pişirmeye başlayalım. Bu arada diğerleri de mayalanmış oluyor. Bu sayede bu şekilde çok güzel kabarıyor arkadaşlar. Ve çok yumuşak oluyor. Yine pişen ekmekleri servis tabağıma alıyorum. İsterseniz bir poşetin içerisine de alabilirsiniz.
Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi hepsi çok güzel kabardı ve gerçekten çok güzel pişti. İsterseniz üzerine bol bol tereyağı sürün veya kahvaltılık istediğiniz bütün malzemeleri koyarak tüketebilirsiniz. Eğer fazla olursa bu ekmekleri dondurucuda da saklayabiliyoruz arkadaşlar. Çıkardığımız zaman, ısıttığımızda aynı yumuşaklıkta ve aynı tazelikte oluyor. Bu şekilde denemenizi ısrarla tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese de buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden güzel kabardı ve çok güzel pişti. İsterseniz şimdi nasıl yumuşak olmuş bir bakalım. Birkaç tanesine tereyağı sürdüm. Diğerlerine sürmedim arkadaşlar. Yumuşaklığı zaten belli oluyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir de arasını açıp göstermek istiyorum sizlere. Bakın dereotu da ayrıyeten bir lezzet katıyor. İçi de çok güzel pişti. Hemen şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Daha sonra veda etmeye geçeceğim. Bakın bu ekmek de harika oldu. Bunu da şöyle arasını açıp gösterdikten sonra artık veda ediyorum arkadaşlar. Ben burada videomun sonuna geldim. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.